E, yani bana gelip devamlı aa, şey beni rahatsız ediyor. Ondan sonra aa, kötü beni kötülüyor. O zaman ben de insan olduğum için nasıl ya o çocuğum yani temel olarak onu seviyorum da kendi çocuğum olduğu için seviyorum da ama bazen ya onu, onu sevmiyorum. Bazen onu ya hatta nefret edebilirim, değil mi? Ben de insanım. Ama size diyorum, bizim Tanrımız İsa Mesih var ya.
Oh my god.
Her birimiz eşit seviyede sevebilen güce sahibi. Bunu yapıyor. Her birimiz tek tek birebir birebir ilişkiyle bize bakarak seni çok seviyorum diyor bize. Her birimize bunu yapabilir. Bunu yapıyor. Ve bizim, bizimle birlikte olup kendi görkemini, kendi yüzünü, kendi karakterini dünyaya tamamen yansıtmak istiyor. Biz zayıfız ama bunu yapmak istiyor. Evet, konuya dönelim. Bakın, şimdi bugün şimdiden çok uzun süre İsa gelmeden önceki dönemde olan Elişa, Elişa, Peygamber Elişa'nın hikayeden bir tane e, hikaye e, okuduk.
Ooh.
Ve bakın şimdi onunla bizimle aradaki farkı ne? O eski peygamberiydi değil mi? Eski Ahitler döneminde olan bir ayet e, biz beraber okuyalım. Matta on birinci bölümde. E, Matta on birinci bölüm. E, on birinci bölüm on birinci ayet e, ben okuyacağım sizin için. Matta on birinci bölüm on birinci ayet. İsa diyor ki size doğrusunu söyleyeyim. Kadından doğanlar arasında vaftizci Yahya'dan daha üstün biri çıkmamıştır. İsa diyor. Çıkmamıştır diyor. Çıkmamıştır. Bununla birlikte göklerin egemenliğinde en küçük olan ondan üstündür. Bu ne demek? Vaftiz Yahya son peygamber oluyor ya. Vaftiz Yahya O zaman ya İsa'nın dediğine göre İsa da tabii ki Elişa'yı biliyor, tanıyordu değil mi? Elişa ne kadar büyük işleri yaptığını biliyor, haberi vardı. Ama İsa'ya göre Elişa'dan kim daha büyüktü? Vaftiz Yahya. Bunun için kadından doğandan en büyük odur dedi. Doğmamıştı diyor değil mi? Bundan daha büyük doğmamıştı diyor. Sonra nasıl söz devam ediyor? Ee, diyor ki göklerin egemenliğinde en küçük olan ondan. Buradaki o kim? Evet. Vaftiz Yahya. Vaftizden daha üstün diyor. Ne demek? Şimdi biz biliyoruz İsa Mesih'in dünya gelmesine kadar insan olarak Tanrı'nın oğlu olan bir tane yoktu. Yani insan Tanrı olamaz değil mi? Yoktu. Yoktu. Ama bir gün Tanrı insan olup dünya gelmesi için insan yarattığını söylüyorum. Kutsal kitap böyle. Tanrı insan olup dünya gelmesi için dünya dünyada insan yaratıyor. İnsan yaratıyor. Ve o insan olup dünyaya gelen Tanrı gelmeden önceki bütün insanlar ve onun geldikten sonraki bütün insanlar sadece insandır. Biz insanız. Ama dünyaya gelen bütün insanlardan tek bir tane insan vardı. O başlangıcı olma. Daha önce Tanrı'ydı. İnsan olup dünyaya gelen İsa Mesih. Değil mi? Ondan başka Tanrı olan insan yok. Ama o Tanrı'nın oğluydu. Dünyaya geldi. Ve ondan sonra o kendi işini devam etti ve çarmıha gelip öldü, diriltildi, göğe alındı. Göğe alındı. Şimdi göğün tahtında duruyor. Kral olarak, kralların kralı olarak duruyor. Ve o Tanrı olduğu için, Tanrı olduğu için onun vücudu var ya. Tanrı için vücudu kavram yoktu daha önce ama insan olup dünya geldikten sonra vücudun kavramı başladı. Tanrı'nın vücudun kavramı başladı. İsa gelmeden önce Tanrı'da bir vücudu var diye kavramı yoktu. Sadece mecazi anlamda Tanrı'nın eli, Tanrı'nın gözleri falan İfadeleri Eski Antlaşma kitabında da görüyoruz. Ama dediğim gibi gerçek, gerçek olarak Tanrı vücudu yok. Şekil yok Tanrı. Gerçekten. Ama dediğim gibi insan olup dünyaya geliyor. Bir gün o günden itibaren İsa diye bizim Tanrımızın bizim Tanrımızın bedeni var. Bedeni var. Ama o onun bedeni tanrısal bedeni olduğu için biz onun bedenin içinde duruyoruz. İsa'ya iman ederek onun bedeninin içinde kalıyoruz, yaşıyoruz şu anda. İmanla yaşıyoruz. Değil mi? Böyle olduk biz. Onun, onun, evet, oldu. Onun oldu. Biz. Değil mi? Evet. Yani buna ne diyoruz? Yeniden doğuş. Burada on bir on bir'e ne dedi? Kadından doğan diyor. Değil mi? Ama Tanrı'nın egemenliğinde en küçük de ondan daha büyük oluyor diyordu. Değil mi? Tanrı'nın egemenliğinde diyen ne demek oluyor? Bizim gibi, bizim gibi İsa dünyaya geldikten sonra göğe alınıyor. Onun tanrısal bedeninde içeriyorlar. Yani biz onunla birlikte Tanrı'nın çocuğu olduk değil mi? Bakın şimdi İsa Mesih var diye ya size diyorum. Bu İsa Mesih, İsa ya Tanrı'ydı ama İsa Mesih dünyaya geldi değil mi? Ondan sonra göğe alınıyor, göğe alınıyor ve o tanrısal beden olduğu için çok büyük diye düşünelim ve o vücudun içinde biz oluyoruz. O zaman ben İsa'nın bedenin içindeyim ve İsa'nın babası kim? Evet. Onun babası benim baba, babam oluyor. Anladınız mı? İsa'nın babası benim babam oluyor. Benim babam. Aynen bizim yeniden doğuş böyle oldu. Böyle oldu. Ya bunun için ne kadarı Elişa olsun, Yahya olsun, bunlar ne kadarı güzel harika işleri yaptıysa da yani Tanrı'nın çocuklardan küçük sayılıyor. Küçük. Küçük sayılıyor. Değil mi? Tanrı'nın çocuklardan üstünde olamaz. Küçük sayılıyor. Bundan, bunu, bunu, bundan bahsediyor İsa Mesih. Bakın ilk başta okuduğumuz Elişa'nın olaylar. Bundan daha büyük işleri her zaman Rab bizde birlikte olup yapmak istiyor. De, şunu demek istiyorum. Biz zayıfıyız. Elişa da zayıfıydı. Biz de zayıfıyız. Ama biz Tanrı'nın elinde tutulduğu zaman, Elişa gibi tutulduğu zaman Elişa'dan daha yüksek seviyede bizi kullanmak istiyor. Ama dikkat edelim, böyle olduğumuzda Hiç kimse kendi evet gururlanmasın, kibirli olmasın, kibirli olmasın. Şimdiden. Çünkü biz hala o gün bile çok zayıfız. Çok zayıfız. Biz lekeli. Yani her an günah işlemeye hazırız. Şimdi bile. Değil mi? Yani ne kadar kutsal Rabbin işleri yapıyoruz ama bir an sonra tekrar günah işlemeye her zaman hazırız. Bunun için çok zayıfız. Devamlı zayıflıkta duruyoruz. Böyle zayıf olan biz, bizi kendi tut, elinde tutarak bizi kullanmak istiyor. Elişa evet İsa gelmeden önceki insan olduğu için asla bizim gibi Tanrı'nın çocuğu olmadı. Tanrı'nın sadece işçi olarak kullanıldı. O kadar çok harika Tanrı'nın işine kendini tamamen emanet etti. Tanrı onu kullanarak çok harika işleri yaptı. Gerçekten. Bugün de Rab Tanrı bizde olup bizi kullanarak daha büyük işleri yapmak istiyor, yap, yapabilir. Her zamanki gibi. Değil mi? Burada dediğim gibi bir, bir tane engelimiz var. Engelde ne? Biz Tanrı'nın önünde tamamen ben seninim diye itiraf etmemiz gerekirken ya bu taraf ya bu senin olamaz. Bu benim olsun. Benim olsun. Ama dediğim gibi bu şeytanın yalanından aldanıyorsun demek oluyor. Şeytanın aldanından sen aldan, aldanın, aldanılıyorsun, aldanıyorsun. Şeytan dediğin gibi her zaman sen bana tapınacaksın demiyor bize. Şeytan bize gelip sen bana tapınacaksın. Çünkü ben Tanrı'dan daha, daha güçlü biriyim. Ya olmaz. Tanrı seni cehenneme atacak. Aslında Tanrı atmıyor. Atmıyor. Sadece olduğu gibi gidecekler. Tanrı kurtarıyor, kurtarıyor. Ama insanları şeytandan aldanarak böyle atma kelime kullanıyorlar. Tanrı atmıyor cehenneme. Biz şeytandan aldanarak tamamen şeytanın sonsuz adresi bizim adresimiz oldu. Maalesef. Ama bizi kurtarıyor. Tanrı kurtarıyor. Ve bizimle her konuda birlikte olup ya sen benim çocuğum, çocuğumsun diyerek birlikte olup kendi işini yapmak için, kendi ne kadar harika, güzel, onun güzelliği, onun görkemini başkalarına yansıtarak, göstererek onlar da kurtarmak istiyor. E, Tanrı devamlı kendi iyi işleri yapmak istiyor değil mi? Tanrı kötü iş yapmıyor her zaman.
Ama maalesef biz şeytandan aldanıyoruz. Şeytan bize gelip, bize gelip ya o kısmı senin olsun diyor. Senin olsun. Çok güzel değil mi? Sanki eskiden size söylediğim gibi bir üçkağıtçılık yapanlar var ya, senin cebinden parayı kapmak istiyor ya. Öyle nasıl geliyor? Ya sen, sen bana e, yani 그 bin T L getir, tamam mı? Neden? Ya seninki kapmak istiyorum demiyor değil mi? Öyle demiyor. Bize gelip ya senin hesabında ne kadar var? Ee, yani ben e, o on bin T L var. on bin T L ya sen daha fazla yani yani 그 bir milyon T L istiyor musun? Hepimiz istiyor diyorlar değil mi? Diyoruz ya. O zaman evet sana yol gösterecek. Tamam mı? Evet. Böyle böyle olacak. Anladın mı? Tamam mı? Anladın mı? Devamlı şey ediyor ve en son evet bunları yapmak için biraz masraf var, masraf, masraf var diyerek evet beş bin T L bana, evet benim hesabıma yatıracaksın diyor. Değil mi? Ondan sonra haberi olmuyor. Haberi yok. Sonra öğreniyoruz ki ya o Amerika'ya gitmiş. Değil mi? Öyle oluyor değil mi? Aynen bunun gibi şeytan da bize diyor, yalan atıyor. Bizim aklımızda olan bütün e, fikirlerimiz, düşüncelerimiz bizden olmadığını biliyoruz. Şeytan da koyabilir. Kutsal kitapta örnek, örnek, pardon, örnekleri çok görüyoruz. Örnek, örnek. Çok görüyoruz. Bakın. Şimdi devamlı şeytan, şeytan böyle yapıyor. Şeytan yalan atarak, evet bu senin olsun ya. Senin olsun. Oho ne kadar güzel. Senin olsun. Senin olsun. Ya sen böyle şeyleri seviyorsun ya. Bu senin olsun. Bu sen bugüne kadar yirmi sene, otuz sene devamlı böyle yaşıyorsun ya. Ya senin kimliğini sen kaybedeceksin ya. Sen böyle insanlara biraz tepki veren birisin ya. Ya iyi olmaz ya. Senin özel kimliğini kaybedeceksin. Olmaz. Öyle yalan atıyor. Ve ondan sonra biz de hemen aldanarak, hemen aldan, evet doğru doğru evet böyle diyerek o konuda İsa'yı reddediyoruz. O zaman o konuda biz efendi olmuş gibiyiz az ama o konuda bizim üstümüzde biri duruyor. Maalesef. Bu gerçek.
Böyle oluyor. Değil mi? Bunun için İsa'nın beklediği olaylar olmuyor. İsa'nın beklediği olaylar, ya Elişa bile, Tanrı'nın çocuğu olmayan Elişa sadece işçiydi. Yani o bile Tanrı'ya yüreği açıyor ve Tanrı gerçekten daha da Tanrı'dan tutulmak istiyor, Tanrı'dan kullanılmak istiyor. Evet, bu dediğim gibi yani 그 yani 그 sahte peygamberi öldürmek için daha önce onun 그 öğretmeni olan Eliya vardı ya, Eliya, El, El, Eliya vardı ya. Onun işleri gibi değil. Bu şimdi sadece normal. Yani dünyasal iş gibi geliyor bize, değil mi? Yani başka ülkeden kendi ülkesini korumak dünyasal aa, bu kilise işleri değil gibi geliyor, değil mi? Ama bu, bu adam ne kadar harika Tanrı'dan tutulmuş ki, tutulmuş ki Tanrı her şeyi bildiriyor ona. Her şeyi bildiriyor. Sadece tek adamdan dolayı o kadar büyük kocaman Aram diyen bir ülke İsrail'i saldırmıyor. Her zaman evet başarısız oluyor saldırı sırasında. En son evet artık vazgeçiyor. Vazgeçiyor. Değil mi? Aynen bunun gibi görüyoruz. Görüyoruz. Tapınakta olacak olaylar için ya biri birini ya her zaman biz şifa diye bir şey konuşuyoruz. Yani şifa vermek için değil. Yani ülke ile başka ülkenin arasında olan olaylar için. Yani bunlar için bile Rab ona. Çünkü çünkü Aram kralının toplantısında kendi adamlarıyla yapan toplantıda olan olaylar ve hatta kendi yatak odasından olayları kim biliyor? Tanrı biliyor. Bugün de aynı. Tanrı her şeyi biliyor. Tanrı her şeyi biliyor. Her şeyi yapar Tanrı. Gerçekten iyi bir şey yapmak istiyor. Ama maalesef bugün biz Elişa'dan daha üstünde olan biri olarak Tanrı bizi daha da seviyor. Bizi daha da seviyor. Her birimiz tek tek gerçekten bizi seviyor. Bunu yapar. Tanrı bunu yapabilir. Ya senden onu daha çok seviyorum demiyor Tanrı. Her birimiz eşit seviyede en çok seviyor bizi. Bunu yapabilir Tanrı olduğu için. Bunu yapar da biz onun olduğumuzu bazı noktalarda, bazı konularda inkar etmek istiyoruz. Şeytandan aldanarak reddediyoruz. O zaman biz normal Hristiyan olarak duruyoruz.
İncil okuyoruz tabii ki. Dua ediyoruz tabii ki. Ama Elişa gibi olmuyoruz. Elişa gibi olmuyoruz. Tamamen. Bizim hayatımız Rabbin elinde tutulursa ne kadar iyi olacak. Değil mi? Gerçekten. Her birimiz, birimiz için evet fırsat hala duruyor. Çünkü Rab eski günler gibi bizi bekliyor. Dua edelim. Bize fırsat veriyor. iki bin on beş yine verdi bize. Ne kadar pişman olduk. Ya ben daha da yani ilk başta o günlerde ya ben ya kendi böyle kararı yani ben planlayarak kendim planlayarak bir şey yapmaya şey ettim şey ettim. Ama pek olmadı, bir şey olmadı ve ondan sonra biraz uzun süre sonra evet Rab benim için bir şey yapıyor, yapmak istiyordu. Yani kendim böyle özel böyle efendim efendi olarak orada kendi sanki bir ülkeyi kuran biri gibi, kral, kral gibi durmak istedim. Yani o o bölgede. Bunun için Rab benim için kendi işini yapamadı diyen şeyler daha sonra evet öğreniyoruz. Kendimizi keşfediyoruz değil mi? Ondan sonra maalesef Hristiyan olarak siz nasıl olduğunuz bilmiyorum da benim hakkımda söylersem, hakkımda söylersem benim iman hayatımda, imanlı olarak bugüne kadar hayatımda en çok yapan bir iş var ki bu da pişman. Pişman. Hep pişman oluyorum. Ya beni seven, ya tövbe ettikten sonra pişman oluyorum. Tövbe ettikten sonra. Ah, 성실하신 학생들. Gerçekten, gerçekten diyorum size. Gerçekten diyorum. Pişman oluyorum. Gerçekten. Bugüne kadar. iki bin on dörde bakıyorum. Tabii ki. Yine çok pişman oluyorum. Ya o Mart ayında, o Şubat ayında, ondan sonra Mayıs ayında o olaylar vardı. Yani gerçekten sizi fazla ben tanımıyorum. Eşim, eşim bile fazla tanımıyorum bazen. Ama kendimi iyi tanıyorum ben, değil mi? Kendime bakıyorum. Ya o gün benim yüreğimi iyice okuyabilirim. Hatırlıyorum. Ve ondan sonra aha ben gerçekten tamamen kendimi o günlerde tamamen tamamen yüreğimi verseydim pişman oluyorum tekrar. Pişman oluyorum. Geçenlerde dediğim gibi böyle iniş çıkış, iniş çıkış iman açısından iniş çıkış devamlı.
Ya iniş nereden başladığını çok iyi biliyorum. Sanki bugün bahsettiğim gibi yani böyle, böyle benim olsun. Böyle şey benim olsun. Ya lütfen benim olsun. Aldandım, benim olsun. Ve benim olduğunu hissederek geçici olarak bir sevincim, sevincimiz oluyor. Ama yine evet karanlıkta evet kötülerin oyun alanı ben hazırladım. Onlar beni berbat ediyor. Ondan sonra evet aklımda devamlı kötü düşünceleri, olumsuz, karamsar düşünceleri. Ya bunlar benden olmuyor. Onlardan oluyor, onlardan. Benden olmuyor. Onlardan. Dolu oluyor ve daha da kötü oluyor. Evet. Evet. Ya en son neler bile hissediyorum. Ben kurtulabilir miyim bu durumda? Ben kurtulabilir miyim? Siz beni bana inanmayabilirsiniz. Ya olmaz ya bak amca ya bir şey ya pastör ya o ya da vaaz veren biri böyle olabilir mi, benim gibi olabilir mi? Tabii ki olur. <laughs> Olur. Olur. Ben de gerçekten kendim çok pişman oluyorum böyle olaylarda. Tamamen bilerek yapan işler var. Bilerek yapıyorum. Bilerek seçiyorum. Bilerek tercih ediyorum. Böyle şeyler artık Rabbin olsun. Rabbin istediği gibi, Rabbin söylediği gibi ben evet kendim kendimi zorladığı gibi hissediyorum ama dediğim gibi tek başın, başında olmadığım için bazen tek başında olmuyorum. Başka kötü olsun şeyleri çok karışık oluyor. Onlar birlikte benimle beraber oldukları için karıştırıyorlar beni. Ya senin için çok rahatsız. Ya sen ya böyle senin için uygun değil mesela. Devamlı böyle şeyler geliyor. Bunun için Rabbin isteklerini reddettim. Bilerek reddettim. Reddettim. Ve daha da karanlık içinde olmaya başladığımı hatırlıyorum. Ben, benim için hakkımda söyledim ben. Hakkımda. Sizi bilmiyorum ben, sizi tanımıyorum. Sizin hayatınızı tanımıyorum ben, bilmiyorum. Yani Gerçekten artık bu sefer bizi seven, biz bekleyerek yine tekrar fırsat verdin Rab'be bakarak. Artık ben hayatımda fazla pişmanlığı olmayacağım. Pişman olmayacağım. Pişmanımı azaltmaya çalışacağım. Çünkü yani seni bakmadıkça pişman oluyorum, pişman oluyorum. Hayatımda öğrendim bunu. İman hayatımda öğrendim bunu. Yani Rabbin şeyleri kabul etmedikçe daha sonra pişman oluyorum ben. Pişman oluyorum. Bunu artık bırakacağım. Gerçekten bırakacağım. Bilerek Tanrı'yı reddetmeyeceğim. O zaman evet biz de biz de Elişa'dan bizi daha seven Tanrı kendi çocuğu kendi çocuğu bir işten daha değerli işi için çağırıyor, kullanmak istiyor. İsa'yı nasıl kullandı? İsa Mesih'i nasıl kullandı? Aynen bunun gibi bizi başka yönde kullanmak istiyor. Biz de bakalım hayatımızda eski antlaşmada Musa'yı görüyoruz, Elişa'yı görüyoruz, Eliya'yı görüyoruz. Davut'u görüyoruz. Bunlardan üç kat, dört kat, on kat daha harika işleri Rab yapmak istiyor. Yapabilir. Ve o gün görüyoruz bizim gücümüz o on kat daha artıldığını görüyoruz. Ama dediğim gibi ben güçlü olmadım. Hala zayıfım. Sadece Tanrı'dan tut, Tanrı'dan tutuldum ben. Tanrı beni tuttu. Tanrı'ya her şeyi verdim. Emanet ettim. Beni tut diye. Bunu tutma, şunu tutma demedim. Tamamen sen, senin yaptığın işin gibi ben seninim diye kabul ettim. O da beni tuttu. Kendi işi yapardı. Yapabilirdi. Devamlı. Ben gerçekten kutsal kitaba, kitabı okurken bir, birinden ya İsa'dan hariç birinden çok kıskanıyorum. Ya kıskanmak ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum da, yani uygun olup olmadığını bilmiyorum da. Paulus var ya. Siz de İncil okuyanları biliyorsunuz. Çeşit çeşit yerde elinden geldiğin her şeyi yaptım diyor. Yaptım diyor. Ve koşmayı, koşmayı bitirdim diyor. Ben koşmuyorum ki. Elimden geleni yapmıyorum ki. Ya bundan çok kıskanıyorum gerçekten.